Adamın biri parasını sakladığı yeri unutmuştu. Ne kadar düşündüyse günlerce aramasına rağmen parayı sakladığı yeri bir türlü hatırlayamıyordu. Benim bu derdime bir çare bulursa o bulur diyerek doğru İmam-ı Azam Hazretlerinin huzuruna gelerek ne yapması lazım geldiğini sordu. İmam-ı Azam, bu senin meselen fıkıhla ilgili değil ama yine de sana bir akıl vereyim. Sen git bu gece sabaha kadar namaz kıl, ümit ediyorum ki Allah sana paranı koyduğun yeri hatırlatır dedi. Adam o gece sabaha kadar ibadet etmeye karar verip abdest aldı, seccadesinin üzerinde ibadet etmeye başladı. Daha gecenin yarısı bile olmadan parayı koyduğu yeri hatırlayıvermez mi? Namazı bıraktı, doğruca parayı koyduğu yerden alıp yattı. Sabah olunca İmam-ı Azam'a, Allah senden razı olsun, bu derdime de çare buldun. Daha gecenin yarısında parayı koyduğum yeri hatırladım deyince, İmam Azam, keşke sabaha kadar ibadete devam etseydin. Çünkü şeytan senin sabaha kadar ibadet etmene tahammül edemediği için daha gecenin yarısında sana hatırlatmış. Sabaha kadar da şükür namazı kılsaydın daha iyi ederdin dedi. Rabbim ahiretini hiç unutmayan kullarından eylesin inşallah. Bu tarz videoların devamı için yorumlara devam yazarak abone olabilirsiniz. Teşekkür ederim.